Türk futbolunun efsane isimlerinden Özkan Sümer hayatını kaybetti. Trabzonspor'da futbolculuk, teknik direktörlük ve başkanlık görevlerinde bulunan seksen yaşındaki Özkan Sümer bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Bordo Mavili takımda futbolculuk, teknik direktörlük ve başkanlık görevlerinde bulunan seksen yaşındaki Özkan Sümer bir süredir kanser tedavisi gördüğü Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'nde vefat etti. Özkan Sümer, Maçka'daki aile mezarlığında toprağa verilecek. Türkiye Futbol Federasyonu yirmi iki yirmi dört Aralık tarihlerinde tüm resmi maçlar öncesinde Özkan Sümer için saygı duruşunda bulunacağını açıkladı. Özkan Sümer'in vefatıyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da bir açıklama yapıldı ve şu ifadelere yer verildi. Türk futbolunun efsane ismi A milli takımımızı bir dönem çalıştıran Trabzonspor'un eski futbolcu, teknik direktör ve başkanlarından Özkan Sümer'in bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk Trabzon doğumlu olan Özkan Sümer, Bordo Mavili takımda futbol oynadı. Uzun yıllar teknik direktör olarak çalıştı. Birçok kademede görev yaptığı Trabzonspor Başkanlığı'nda yapan Sümer, bin dokuz yüz seksen yılında A milli takımımızın teknik direktörlüğü görevinde de bulundu. Birçok takımda Türk futboluna unutulmaz katkılar sağlayan tecrübeli futbol adamı birçok ismi futbolumuza kazandırdı.